Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel yazmamın üzerine çok güzel sıralı bir model yapılışını size anlatacağım. Şimdi modelimin yapımına geçeceğim. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını zürafa yapacağım. Birinci sıramı yaptım. Şimdi ikinci sıramı yapacağım. Evet hanımlar, tekrar bir zürafa yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, toplam dört sıra zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Evet hanımlar, ikinci sıramı da yaptım. Şimdi üçüncü sıramı yapacağım. Üçüncü sıram da aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. İpimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, devam ediyorum. Bu şekil. Evet hanımlar, üçüncü sıramı da yaptım. Şimdi dördüncü sıramı yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son sıramı yapacağım zürafa.
Devam ediyorum hanımlar. Bu şekilde zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi pırpır yapacağım. Bir sırada pırpır yapacağım. Bir tane zürafa bırakacağım. İkinci ipimi sabitleyeceğim. Şimdi üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım. Evet hanımlar, şimdi ipimi keseceğim. Evet hanımlar, şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. Modelimi aralarında üç tane zürafa bırakacağım. Dördüncü ipimi sabitleyeceğim. Tekrar üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım.
Evet hanımlar, üçüncü pırpırımı da yaptım. Evet hanımlar, şimdi lila rengimle devam edeceğim. Tekrar üç tane pırpır yapacağım. Aralarında üç tane zürafa bırakacağım. bir, iki, üç, dördüncü ipimi sabitleyeceğim. Devam ediyorum. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. Evet hanımlar, ikinci pırpırımı da yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Bir sıra pırpır yapacağım. Evet hanımlar, pırpırlarımı yaptım. Şimdi bir tane yuva yapacağım. Evet hanımlar, yuvamı yaptım. Tekrar ipimi geri alıyorum. İpimi geri aldım. Şimdi yuvamın içine sık iğne yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde sık iğne yapacağım yuvam içine. Devam ediyorum. Evet hanımlar, son bir tane sık iğne yapacağım.
Bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Modelimi aralarında bir tane zürafa daha yapacağım. Zürafamı yaptım. Tekrar bir tane yuva yapacağım. Evet hanımlar, tekrar ipimi geri alıyorum. Tekrar ipimi geri aldım. Sonra yuvamın içine tekrar sık iğne yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde sık iğne dolduracağım yuvamın içine. Devam ediyorum. Evet hanımlar, son bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Tekrar bir tane yuva yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar ipimi geri alıyorum. Evet hanımlar, ipimi geri aldım. Tekrar yuvamın içine sık iğne yapacağım.
Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.